Merhaba, ben Metehan Topyıldız. Derlememin konusu COVID-19 ve kardiyovasküler hastalıklar arasındaki ilişki. COVID-19 Aralık 2019'da Çin'de ortaya çıkmıştır ve SARS-CoV-2'nin yol açtığı bir viral enfeksiyon olarak tanımlanmıştır. COVID-19 başlıca solunum sistemine etki etse de kardiyovasküler sisteme de etki etmektedir. COVID-19 enfeksiyonu bazı kardiyovasküler komplikasyonlara sebep olabilir. Ben bu sunumumda bu hastalıklardan 7 tanesinden bahsettim. İlk başlığımız miyokardiyal hasar ve miyokardit. COVID-19'da hastaneye yatırılan hastalarda troponin düzeyi yükselmiş ve miyokardiyal hasar meydana gelmiştir. Miyokardit COVID-19'lu bazı hastaların otopsilerinde yüksek viral yükler ve mononükleer infiltratlar tespit edilmiştir. COVID-19 ile ilişkili ölümlerin %7'si miyokardite bağlanmıştır. Diğer başlık aritmi. COVID-19 enfeksiyonu olan hastalarda ritim bozukluğu ile karşılaşılmıştır. Aritmi, ateş ve öksürüğü olmayan hastalardan en sık tanımlanan semptom olarak rapor edilmiştir. Çarpıntı COVID-19 hastalarının %7'sinden fazlasında ortaya çıkmıştır. Venöz tromboembolizm. COVID-19 hastalarında derin ven trombozu ve pulmoner emboli ortaya çıkmıştır. COVID-19'dan ölen kişilerde yüksek fibrin bozulma ürünleri ve D-dimer seviyelerinin önemli ilişkide olduğu ve bunların %71'inin hastalıkların ilerlemesi sırasında yaygın damar içi pıhtılaşma yaşattığı gözlemlenmiştir. Diğer hastalıklarımız kalp yetmezliği ve kardiyomiyopati. COVID-19 hastalarının %23'ünde kalp yetmezliği, %33'ünde kardiyomiyopati ortaya çıkmıştır. 131 hastanın yer aldığı bir çalışmada ölümlerin %49'u kalp yetmezliğine bağlanmıştır. Son hastalığımız Takotsubo sendromu. COVID-19 ile beraber karantina uygulamaları ve sıkı sosyal mesafe kuralları ile birlikte toplumda psikososyal sıkıntı yaşanmıştır. Stres kardiyomiyopatisi olarak da adlandırılan Takotsubo sendromunun yaygın tetikleyicileri duygusal ve fiziksel sıkıntıdır. COVID-19 pandemisi sırasında Takotsubo sendromu insidansında 4,5 katlık bir artış yaşanmıştır. Sonuç olarak COVID-19 bir akciğer hastalığıdır ve kardiyovasküler sisteme de etki etmektedir. Kardiyovasküler hastalıklar nedeniyle COVID-19 hastalarının prognozu kötüleşebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.